Yatsı namazının son sünnetinin kılınışı.
Niyet ettim, Allah rızası için yatsı namazının son sünnetini kılmaya diye niyet ederiz. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbir alır ve namaza başlarız. Subhaneke'yi okuruz. Eûz besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Kur'an'dan en az kısa üç ayet veya üç ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Ayağa kalkarak kıyama dururuz. Besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Kur'an'dan en az kısa üç ayet veya üç ayet miktarı uzun bir ayet okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. Doğruluruz. Tekrar secdeye gideriz. Oturarak Ettehiyyatü ve Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena dualarını okuruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye sağa ve sola selam vererek namazı tamamlarız.